Ben Hüseyin Polat, Gölbaşı Demokrat Parti İlçe Başkanı. Bütün arkadaşlarımızın belediye başkan aday adaylarının ve il meclis üyesinin aday adaylarının müracaatlarını kabul etmektedir ve bu başvurular devam etmektedir. 12-13 tarihleri arasında inşallah belli olacaktır. Biz il genel meclis üyelerinin için devamlı bekliyoruz. Yani şimdi şu andaki kayıtın çok yoğun sorumdadır. Çok iddialıyız. İnşallah bütün inşallah biz iddiamızı da devam ettirmekteyiz. Bu seçimlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde inşallah hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah da arz eder. Bize bu fırsatı verdiği için de hayırlı uğurlu olsun deriz.
Ben Hüseyin Kuru, Demokrat Parti Belediye Başkan aday adaylığımı koymuş bulunmaktayım. Bunu koymuş bulunmakta derken hizmete talip olarak Gölbaşı'na hizmet için geliyoruz ve Demokrat Parti kaldığı yerden devam diyoruz. Amacımız Gölbaşı'na temiz bir hizmet, şeffaf bir hizmet ve Gölbaşı'nın yapılmış olan her metrekaresine katkıda bulunmak için geliyoruz. Ve biz diyoruz ki Gölbaşı'nda görev devamı. Hizmet için bu yola çıkmış bulunuyoruz. Sayın Gölbaşılılara saygılarımızı sunarız ve Gölbaşı'ndan beklentimiz çok büyüktür.